Deneyicimizin yani bir dikkat başka bir sual var. Dedi bir işte oğlum dedi rahatsızlandı bir doktor işte e, gitmiş hani psikiyatrist, nörolog veya da neyse. işte bizi anne babayı, e, annesinin annesini babasını egoist ilan etmiş onlarla görüşme. Bu dedi kulaklı değil mi? Şimdi usta ya bir kere kusura bakma da yani bu insana doktor demeye dilim var mı ya, benim? ya bir doktor bunu yapmaz, Böyle diyelim. Yani Doktor bunu yapmaz, yapamaz. Çok söyleyemez. Yani sen şimdi bir şeyi tedavi ederken öbür tarafta aileyi yıkıyorsun ya. Anne baba uyuşturucu bağımlısı olsa bunu söyleyebilirsin ancak abi. Gerekli yerlere bilirsin. şey yapabilirsin. Bunun dışında hani annenin babanın çocuk üzerinde baskısı varsa, bu baskılar sebebiyle çocuk belli şeylere kilitlenmiş kalmışsa, çocuğu dinlersin sonra anne babasını çağırırsın. Bakın çocuğun problemi bu ve bu sizin aynı şekilde şeyleriniz onun üzerinde baskı oluşturmuş. Belki siz anne baba olarak farkında değilsiniz. Daha iyi olsun diye yapıyorsunuz. Şefkatle merhametle yaptığınızı zannediyorsunuz. Ama çocuk da ters, tep, ters tepki yapmış. Anne babayı da aynı şekilde ona göre hazırlar. Doktor dediğim bu. Onlarla görüşme. O onlar egoist. Annem egoist. Baba De egoist. Sakın ha oradan. Ne yapacak? Kız çocuğuysa fırlayıp gidecek. Bir canavarın eline düşecek. Kötü yollara düşecek. Çocuksa alıp götürecekler. Aynı şekilde onu da yapacaklar değil mi evet, evet. Allah da ne korusun yani evet. e, insanların hastalıklarını tedavi eden bir doktor olamaz böyle olamaz yani doktor tedavi evet, Başka olur. bir doktora gitsinler evet başka bir doktora gitsinler